Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Miyase Topal Kara adına yapılan içme suyu hayratının kuyu tabelası bu şekilde yapılmıştır. Burası da güneş paneli ile çalışan bölge. Güneş paneli ile çalışan su motoru. Bu şekilde su deposuna su gitmektedir. iki bin beş yüz litrelik su deposu ve üç ayrıyeten su çeşmesi. Ve ayrıca manuel çalışan el tulumbası. Bu şekilde Sayın Miyase Topal Kara Hayratı, iki bin beş yüz litrelik su deposu, üç ayrıyeten su çeşmesi, güneş paneli ile çalışan bölgesi ve ayrıca manuel çalışan el tulumbasına sahiptir. Bugünden itibaren Çilmitre köyüne hizmet verecektir inşallah. Şifa dağıtsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.